Muhtarım iyi günler, merhaba. Nasılsınız, iyi misiniz?
İyi günler. Sağ olun.
Sizi tanıyalım. Bir isminizi soy isminizi bize söyler misiniz?
Ben Muhtar Kemal Ağaçdelen.
Kemal Ağaçdelen. Şimdi bu Sapanca'dan geleceklerle ilgili geçen basında bir haber duymuştuk.
Ya öyle, öyle bir asılsız haber.
Asılsız haberler diyorsunuz yani.
Tabii, tabii.
Yani Sapanca'dan gelecek kimseler yok diyorsunuz.
Aslı astar olmayan.
Yine onaylıyorsunuz o, orada şu.
Ya bunlar bizim arkadaşlarımız, dostlarımız ama böyle bir şey olmadı, olmayacaktı.
An,
Çünkü neden? Burada kendimiz zaten kendimiz zor idare ediyoruz.
anladım, anladım.
Gelecek öyle aslı astarı olmayan bir haberler yazmışlar, çıkartmışlar. Biz böyle bir şeyin asla astarı yok.
Anladım, anladım muhtarım, anladım.
Evet.
Anladım. Şimdi Geyveli hemşerinize selamlarınızı söylüyorsunuz buradan tabii. Bu evet, siz, sizi tanıyoruz.
Hepsine, hepsine ayrı ayrı selam söylüyorum. Tabii ne demek, ne demek, ne demek.
Tanıyoruz. Evet, evet. Çok teşekkür ediyoruz.
Bir şey değil.
Güzel insanlar. Burada etrafımızı hemen sardılar. Gel. Bu takla atıyordu. Bu taklacı. Geç şuraya bakın. Bir takla. Bir takla.
Yok, gerek yok, gerek yok, şey gerek yok.
Tamam, tamam. Tamam. Teşekkür ederim muhtarım bu açıklamanız için.
Bir şey olmaz, bir şey değil.
Ee, Sapanca'daki hemşerilerimize de hepsine, hepsine selam söylüyoruz buradan tabii.
Yok, ayrı ayrı, tabii, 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 ne demek, tabii, ne demek, ne demek, ne demek, hayır, ne demek.
Onlar da bizim canımız, ciğerimiz. Evet, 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 evet. Sizleri seviyoruz. Teşekkür ederiz bu açıklamanız için.
Bir şey değil, bir şey.
Ee, Geyve Yöresi nokta com, Geyve Yöresi nokta com, Geyve Yöresi nokta com muhtarımız Kemal Ağaçdelen açıklamaları yaptı. Bu son basında çıkan, çıkan e, söylentilerin son noktayı canlı olarak bu şekilde koymuş oldu.
Evet.
Teşekkür ederim muhtarım.
Bir şey değil, bir şey değil.
Sağ olun.